Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle arkadaşlar şöyle güzel iğneden tığa çevirdiğim bayram şekeri gibi çok güzel bir model oldu arkadaşlar. Bunun yapım aşamasını sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Önceden altının tığ battısını yapıyoruz. Çimimizi yapıp ondan sonra da çiçeklerimizi istediğimiz renklerde yapabiliriz arkadaşlar. Bu çiminin yapılışını sizlere göstereyim arkadaşlar. İpimizi sündürelim arkadaşlar. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Burada bitişinden arkadaşlar 3 zincir çekip bir tığ battısına geçiyorum. Burada bir tane zincir çekip bir defa milime doladım. Bir defa milime doladım. Hiç tığ battısı atlamadan 1, 2 de kapatıyorum. 8 tane zincir çekip 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 zincirimi çekip kapattım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 zincir çektim. Ve zincirimin arasından kapattım 8 zincirin. Yukarıya çıktım. Buraya da 11 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 zincirimi çektim ve aynı yere kapatıyorum. Sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekil. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekip bakın şuraya tığ battısı atlamadan geçiyorum. Buraya bir zincir çekip tığ battısı atlamadan 1, 2 de kapatıyorum. 8 tane zincir çekip 5, 6, 7 ve 8. 8 zincirimi çekip ve kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve döndüm. Şuradan şu şekil arasından kapatıyorum arkadaşlar. 11 tane zincir çekiyorum buraya da.
7, 8, 9, 10 ve 11. 11 zincirimi çektim ve döndüm aşağıya, kapattım zincirimi. Bakın bu şekil. Oradan buraya bir tane sık iğne yapıyorum. 3 zincir çekip tığ battısına geçiyorum. Bir zincir çekiyorum burada. Biraz burası sık olmuş arkadaşlar. Bir tığ battı atladım. Bu ayarını siz yapabilirsiniz arkadaşlar. Altının tığ battısını 2 zincir çekerek yapmıştım. 3 zincir çekerek yaparsanız daha güzel olur. Şöyle düzenleyeyim arkadaşlar. Elimde karıştı. Umarım yaprağını anlatabilmişimdir arkadaşlar. Şimdi çiçeğine geçeyim. Bunu buradan kopartayım. Böyle rengarenk, hem az kalmış iplerimizi değerlendirebiliriz arkadaşlar. Az ip gidiyor. Rengarenk yapabiliriz. Şöyle ipim yavrazi, hardal sarısı ve mor kullandım. Renkler güzel oldu bence. İpimi sündürdüm arkadaşlar. Ve elimle düğümleyelim. Düğümledim. Bu aralıkta arkadaşlar bir iki tanesini bırakıyorum. Üçüncüye modelimi yapacağım. İpimizi düğümledik. 8 tane zincir çekiyorum yine arkadaşlar. 4, 5, 6, 7 ve 8. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çektim. Ve tekrar döndüm arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane zincir çektim. Tekrar döndüm arkadaşlar.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 17 tane zincir çektim. 18 çekelim arkadaşlar. 18 tane çektim ve tekrar kapatıyorum. Kapattım. Bu öbürlerinden daha büyük olacak arkadaşlar. Buradan bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. Döndüm. Buraya 2 tane sık iğne yapıyorum. 5 tane zincir çekiyorum. 5 zincir çekip kapattım. Bakın bu şekil. Sık iğne yapıyorum. 5 zincir çekiyorum. 5 zincir çektim. Kapattım. Bir sık iğne yapıyorum. 5 tane zincir çekip kapatıyorum. Sık iğnemi yaptım. 5 tane zincir çekiyorum. 5. Bir sık iğne yapıyorum. 5 zincir çekiyorum. 5 3 5 tane oldu arkadaşlar. 7 tane yapacağım. 2 3 4 5. 5 zincir çekip bir sık iğne yapıyorum ve sonuncuyu yapıyorum. 5 zincir çekip kapatıyorum. Buraya bakın arkadaşlar, sık iğne yapıyorum. Tekrardan şu yeşilime, zincirime geçip sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip koparıyorum. Ve düzenleyeyim arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, kolay, güzel bir model oluyor. Rengarenk. Ütülenince daha güzel olacak. Bakın bu şekil. Çok şahane bir model oldu bence. Hayırlı kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.